Merhaba arkadaşlar, en güzel örneklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu lif modelini yapacağım. Bununla battaniye de yapabilirsiniz. Şöyle sarı ve beyazla yapacağım ben de. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şöyle bir tane zincir çekip başlayalım. Tığ numaram da 1,5 milim. Çok da önemli değil tığ numarası. Şöyle 5 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıp şu ilk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. Şöyle buraya bir tane fıstık yapacağım. Şöyle 4 tane çekiyorum ipimi. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Dibine batıyorum ve tekrar buraya fıstık yapacağım. 4. Bunu direkt kapatıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Böyle devam ediyor. Evet, bunu 18 tane yaptım. Eğer 18 az oldu derseniz siz 20 tane de yapabilirsiniz. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şöyle bir tane zincir çekeceğim. Şöyle şurasına takıyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi buraya 4 tane zincir çekeceğim. 3, 4, şöyle. Bunu böyle çeviriyorum. Şu kenarlarda yaptığım zincirler üstte kalıyor. Bu zincirimi şuradaki dörtlü olan zincirin üzerine sabitliyorum. Böyle. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum.
Şuradaki sarı ipimi şöyle şuraya alıyorum. Arasında götüreceğim onu. Tekrar bu 4 tane çektiğim zincirin yanına fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane böyle çekip bunu kapatıyorum direkt. Buraya bir tane fıstık yaptım. Şimdi üzerine almadan direkt şu karşıya geçiyorum. Şuradaki zincirin, şöyle göstereyim. Dörtlü zincirin tepesine bunu tutturuyorum. Buraya 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar yanına fıstık yapıyorum. Ben 4 tane çekiyorum. Siz 5 ya da 6 da çekebilirsiniz. Şöyle tekrar bir tane daha göstereyim. Bu zincirlerden tutturuyoruz. Böyle. Evet, burayı da bitirdim. Sonuncuyu göstereceğim size. Sonuncuyu da şurada ilk yaptığım zincirin tepesine batıp bunu buraya birleştiriyorum. Tekrar diğer rengime geçeceğim. Evet, onu birleştirdim. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Arasından geçirdiğim için sarı rengim de buraya geldi benim de. Şimdi bunu çekiyorum hafif. Buraya 4 tane zincir çekip diğer tarafa geçeceğim. Çeviriyorum lifimi. Şu beyazı gene arasına alalım.
Bunu buraya tutturuyorum. Şurada üstünde zincirlere. Bu kenarda kalıyor. Şimdi tekrar buraya 4 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıp yanına fıstık yapıyorum bir tane. 4 tane çekip buraya bir tane fıstık yapıp bunu direkt kapatıyorum. Tekrar üzerine almadan ipimi de böyle koydum. Diğer zincirin tepesine tutturuyorum bunu. Tekrar buraya 4 tane zincir çekiyorum. Yanına bir tane fıstık yapacağım. Bunu da kapatıyorum. Böyle. Bir tane daha göstereyim, yeterli. Şuradaki zaten belli oluyor. Zincirin tepesine tutturuyorum. 4 tane zincir çekip yanına fıstık yapıyorum. Böyle bu şekilde devam ediyor. Her sırası aynı. Evet, bunu da bitirdim. Şöyle sayısını da göstereyim. Altına 18 tane yapmıştım. Üst sıraları da 18 oluyor. Siz de yaparken sayarsanız bir eksiklik olmasın. Son sırama geldim. Onu da göstereyim. Diğer rengime geçeceğim. Bunu da bitirip en son şurada ilk başlarken 4 tane zincir yapmıştım. Oradan tutturuyorum bunu da. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Arasından geçirirseniz böyle tek tek kopar bağlı olmaz. 4 tane zincir çekiyorum. İpimi çeviriyorum böyle, lifimi. Şu ipimi tekrar araya alacağım.
Şöyle tekrar şuradaki dörtlü zincirin üstüne bunu tutturuyorum. Bu kenarda kalıyor. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. 4. Bunu kapatalım direkt. Karşıya geçiyorum. Evet, bunu tutturdum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Her sıra aynı şekilde gidiyor. O yüzden diğer sıraları göstermeyeceğim. Üstüne geçeceğim direkt. Şöyle bunu da tutturayım. Şuradaki zincirin tepesine tutturup tekrar devam ediyoruz. Böyle. Şu üst kısmını göstereceğim şimdi. Bu sırayı bitireyim. Böyle devam ediyor. Evet, şöyle biraz yaptım. Hepsini tamamlamayacağım. Zamanım kısıtlı olduğu için üstünü göstereceğim size. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben şu köşesinde göstereceğim için şuradan başlayacağım. Bir tane de böyle zincir çekip tutturalım. Şimdi buraya 3 tane ip çekiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum böyle. Kapatmıyorum bunu. Yanına geçeceğim. 3 tane çekip şöyle ikili fıstık yaptım. Bunların ikisini beraber kapatacağım. Şöyle kapatalım. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. Tepesine batıp bunu buraya tutturuyorum. Bir tane daha yapıyorum yanına. 4 tane zincir çekip tepesine tutturuyorum. 2 oldu. Bir tane daha yapalım.
Bunu da buraya tutturalım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapalım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum arasına. Eğer çok sık olursa 4 tane de çekebilirsiniz. En son yaptığımın dibine batıyorum şuraya. Birini buraya yapıyorum. 4, pardon, 3 tane çekeceğim. Üstüne alıp karşıya geçiyorum. 2, 3 tane. Tekrar bunları tutturuyorum. Hepsini bir kapatalım. Buraya dörtlü zincir çekeceğim. Tepesine tutturuyorum tekrar. Bir tane daha yapıyorum. 3 tane yapıyorum buraya. Şöyle. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar şuraya bir tane fıstık yapacağım. Ve şuraya batıyorum diğerine. 2 tane yaptım. Bir tane daha yapalım. Tekrar bunu kapatıyorum. Tekrar buraya. Buraya 3 tane yaptım. Şimdi 3 tane zincir çekip şu köşesini yapacağım. Köşesinde buraya tekrar batıyorum.
Diğerini de şuraya batıyorum. Şurada üçlü zincirim vardı. Şöyle oraya batıyorum. Bunu böyle hepsini bir kapatıp tekrar bunu da göstereyim. Bitireceğim. Aynı şekilde dörder tane çekip tepesine çiçekler yapacağız. Köşesi de böyle oluyor. Diğerleri de aynı şekilde. Şundan göstereyim hatta. Böyle oluyor kenarları da. Güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdiden kolay gelsin herkese.